Merhaba, ismim Aslı Aldemir Celen. 1992 yılı İstanbul doğumluyum. 2010 yılında Beykent Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde Mimarlık Bölümünde eğitim öğretimime başladım üniversite ayağında. 2015 yılında mezun oldum. Beykent Üniversitesi'nden önce bir Anadolu Lisesi'nde eğitim öğretimimi tamamlamıştım. Sonrasında 2010 yılında Beykent Üniversitesi'ne başladım. Mimarlık eğitimine başlamadan önce çok araştırmıştım. Mesleği öncesinde öğrenmeye çalışmıştım. Elde ettiğim puanlar ve detaylı araştırmalarım sonrasında Beykent Üniversitesi eğitiminin diğer okullara kıyasla iyi olduğunu fark ettim. Gerek Taksim'deki kampüsünde yapılan araştırmalar, gerek Ayazağa kampüsünde yapılan araştırmalar, yayınlar ve akademik çalışmalar beni Beykent Üniversitesi'ne gitmeye aslında ikna etti. Ve girdiğimde de keyifle eğitimimi tamamladım. Mimarlık mesleğini neden seçtiğime gelecek olursam aslında bu benim için hep bir hayaldi. İnsanların nasıl yerlerde yaşamaları gerektiğine karar veren bir disiplin aslında. Çok ilgimi çekiyordu. Bu sayede aslında bu mesleği seçtiğimi ve bu işi yapmak istediğime karar verdim. Beykent Üniversitesi'ne girmeden önceydi bu. Sonrasında okurken tabii farklı etkinliklere gidebilme şansımız oldu. O yüzden İstanbul'da mimarlık okumanın önemli olduğunu düşünüyorum. Elimden geldiğince eğitim öğretim süresince workshoplara katıldım. Başka arkadaşlarıma kıyasla birçok workshop'a katıldığımı düşünüyorum ve bunların bana mesleki anlamda çok katkılarını gördüm. 2010 yılında başladığımız Beykent Üniversitesi'nde bir yıl hazırlık eğitimi aldık arkadaşlarımızla birlikte. Hazırlık eğitiminde bildiğiniz gibi birçok bölümden birçok arkadaş ediniyorsunuz. O yıl okuldan birçok kişiyi tanıdığım bir yıldı. Verimle geçirdiğimi düşünüyorum hazırlık senesinde. Birinci sınıfa geçtiğimizden itibaren aslında mimarlığın içine girmiş olduk ve Genelde sosyal hayatımızı kendi disiplinimiz üzerinden kuruyorduk. İşte gerek yarışmalar olsun, gerek konuşmalar, workshoplar olsun. Onlara giderek bütün vaktimizi değerlendiriyorduk. Grup çalışmaları mimarlıkta çok önemlidir ve bunları yapıyorduk. Ben üniversite eğitiminde hazırlığın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerek mesleki anlamdaki olgunluğa erişmek için liseden sonra bir süre ara veriyor olmak iyi. Hem de dil günümüzde yadsınamaz bir gerçeklik. Bu yüzden elimizden geldiğince dilimizi geliştirmeliyiz. Yani bugün ikinci dilin yanında üçüncü, dördüncü dilin çok daha avantajını görüyor mezun olan kişiler. Ben bu bağlamda yeni üniversiteye girmiş öğrencilere hazırlığı denemelerini, kendilerine hazırlamalarını ama bu süreci de çok verimle geçirmelerini öneriyorum. Yani derslerin yeterli olabileceğini tamamen düşünmüyorum. O sürede kendimizi dil öğrenmeye kapatıp sosyal gerekliliklerini de öyle yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Örneğin arkadaş edinmek olabilir, yabancı dilde konuşmak sürekli olabilir. Öğrencilik hayatım boyunca birçok workshop'a, konferansa ve yarışmaya katıldım. Bunların etkilerini şu anda da hala görüyorum. CV'me baktığımda yaklaşık 10 tane workshop ve önemli yarışmaya katıldığımı görüyorum. Bu sertifikaların ve katılımda edinilen çevrenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gerek sonrasında mimari piyasada ya da herhangi bir disiplin olabilir. Burada oluşturduğunuz bireysel ağlarınız, yani insan network'ünüzün çok önemli olduğunu düşünüyorum ve size fayda sağlayacağını düşünüyorum. Kim olursak olalım, nerede olursak olalım o mesleği icra edecek olan biziz ve o eğitimi geliştirecek olan bizleriz. O yüzden kendimize ne kadar değer katarsak böyle etkinliklerle o kadar pozitif etkilerini görebiliriz. Üniversitedeki hocalarımla ilişkime gelecek olursam, ben insanlarla zaten diyalog kurmayı çok seven biriyim. Hocalarımla da iletişim halinde oldum hep. Onların hangi konularda araştırmalar yaptığını öğrendim. Çünkü her bir hocanın aslında kendi uzmanlık alanları var. O konuda araştırmalar yapıyorlar, yayınlar çıkartıyorlar. Bu vesileyle o alana yönelmiş oluyorlar. Ben de o alanları öğrendim öncelikle ve gerek lisansta gerek yüksek lisansta hocalarımla ilişkim bu bağlamda yakındı ve bir araştırma yaptıklarında akıllarına gelirdim. Bu vesileyle benim CV'm ve kişisel network'üm de bu bağlamda gelişti. Ben öğrencilere şunu tavsiye etmek isterim. Ne kadar kendi hayallerinizle uyuşan çalışmalar yapan hocalarınız varsa onların yakınında bulunun. Onları kendinize hatırlatın. Çünkü şu anda da akademisyenlik yaptığımdan biliyorum. Böyle böyle işte siz de o yola girmiş oluyorsunuz aslında.
Bu konuda çekinmemenizi öneririm. Öğrencilik hayatı boyunca yapılan stajlar oldukça önemli. Zaten mimarlık eğitimini tamamlayabilmek için en az 2 tane stajınızın tamamlanabilir olması gerekiyor. Ama bunun dışında gönüllü stajların da ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda öğrencilere şunu söyleyebilirim. İstedikleri ofislere ve istedikleri şantiyelere, mimarlık bağlamında söyleyebilirim, stajyer olarak girmek için belirlenen programları iyi takip etmeleri gerekiyor. Örneğin Mayıs-Haziran ayında staj yapmak isteyen birinin Şubat-Mart ayında kesinlikle kendini oraya göstermiş olması gerekiyor. İşte gerek CV'sini, portfolyosunu atması gerekiyor, gerek yüz yüze görüşmesi gerekiyor. Bu bağlamda biraz hızlı olmalarını ve stajlarını iyi planlamalarını öneririm. Çünkü gerek kendi hayatımda olsun, gerek başka arkadaşlarımın hayatında olsun ben hep şunu görüyorum. Staj yapmak aslında sizin ilk yuvanız oluyor ve oradan başlıyorsunuz hayata. Yani yaptığınız meslekle dolu hayatınızı oradan başlıyorsunuz. Bu yüzden bu konuda bu konuyu önemsemenizi öneririm size. 2015 yılında Beykent Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra aynı sene Mimari Tasarım Programı'nda yüksek lisansıma başladım. Oradan kabul aldım. Sonrasında benim için mimarlık biraz daha farklı bir yöne evrildi. 2017 yılında misafir öğretim görevliliği yaparak aslında devam ettirdim bu akademik çalışmalarımı. Başladığımda bir bildiri yazdım. Çünkü hayalim olan doğa esinli tasarımın malzeme ile ilişkisini biraz araştırıyordum. Yaşayan malzemenin nasıl olanaklar sağladığı mekan tasarımında gibi. Bu başlık altında bir bildiri yazdım ve Portekiz'e gidip sundum bu bildiriyi. Benim için kırılma noktasıydı. Birçok hocanın yanında ben de kendi fikirlerimi savunur ve sunar hale gelmiştim. Buradan aldığım tecrübeler tabii ki akademik pozisyonum için de çok yardımcı oldu. Bunların yanında yine gönüllülük esaslı bir projeye girdim. 2019 yılında Fas'ta düzenlenen, aslında Amerikan Enerji Bakanlığı'nın düzenlediği DOE'nin bir yarışma, Solar Decathlon Afrika yarışmasında mimari tasarım ekibinde ekip liderliği görevini üstlendim. 1,5 sene boyunca biz süreci tasarladık. Bütün bu mimari tarafı tasarladık ama 9 farklı disiplinle birlikte tasarladık. Ben yalnız başıma değildim. 40 öğrenci vardı ve alanında uzman hocalar ve mentörlerle birlikte koca bir grup olarak 1,5 sene boyunca hazırlandık. Sonrasında 21 gün boyunca Fas'a gidip evimizi inşa ettik. Bir ev yaptık ve onu uyguladık kısa sürede. Bununla alakalı çok sayıda aslında konuşma yapma fırsatım oldu. İlgilenenleri bekliyorum web sitemize ve gerekli her yerden bulabilirsiniz yayınlarımızı. İşte gerekli sosyal ağlardan da bana ulaşabilirsiniz bu konu hakkında. Team Bosphorus grubuyduk biz ve Riart evini yaptık.
Gururla anlattığım bir süreçtir bu da. İçinde olmaktan çok mutlu olarak geçirdiğim bir süreçtir. 20 ekip arasından inovasyon alanında birinci olduk, dünya birincisi olduk. İletişim alanında kendi yaptığımız işi anlatabilme, sosyal sürdürülebilirliği, ekolojik sürdürülebilirliği anlatabilme alanında da birinci olduk ve yapı ve mühendislik alanında birinci olduk. 3 birincilikle döndük Türkiye'ye. Burada da çok gururlanıyorum. Çünkü her öğrencinin hayalidir aslında yaptığı tasarımı uygulayabilmek. Biz bunu yaptık, üstüne üstlük bir de 9 disiplinle birlikte yaptık. Böyle yarışmaların yani kesinlikle yadsınmaması gerektiğini düşünüyorum. Hani başında da belirtmiştim. Ben her öğrencinin farklı disiplinlerle bir bağ kurmasını, onlarla farklı işbirlikleri yapmasının çok iyi etkileri olabileceğini düşünüyorum. Beni dinleyen herkes aslında bunu kulağına küpe edebilir. Şu anda meslek yaşamında aktif olarak çalışan kişiler için de bu geçerli. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ne kadar farklı bakış açısıyla bir araya getirip kendi yaptığımız işi dönüştürürsek o kadar geleceğe uygun, işte bugünün, bu yüzyılın bilgisine uygun işler yapmaya başlıyoruz. Çünkü düşünmediğimiz birçok şeyi düşünmeye başlıyoruz. Bunlardan da bahsetmek isterim açıkçası. Öncelikle bu bireysel network'ünüzü geniş tutmaya çalışın. Her bağlamda işte gittiğiniz konferanslarda olabilir, seminerlerde, yarışmalarda olabilir. O ağı hep tutun. O ağı aslında sosyal hayatınız haline getirin. Sonrasında o bağlarla iş yapmaya başlayın ve unutmayın ki siz yalnız değilsiniz. Birçok disiplin var yanınızda. Onlarla iletişim kurarsanız hep daha iyi işler çıkartırsınız. Bunu hep kulağınıza küpe edin. Hiçbir zaman gönüllülük esaslı işlerde kendinizi geri çekmeyin. Hani öncesinde bir kazancınız olmayabilir fakat sonrasında da o kazançlar dizildiğinde çok daha iyi bir yere gelmiş olursunuz. Bunlardan kendinizi geri çekmeyin. Akademide hocalarınızın yaptığı araştırmaları muhakkak okuyun. İçlerinde bulunmaya çalışın. Çünkü çeşitli ödenekler alarak bazı araştırmalar yapan hocalarınız olabilir. Gerek TÜBİTAK gerek başka araştırma enstitüleri tarafından böyle projelerin içinde bulunmak, ister yüksek lisans hayatınızda olsun, ister sonrasında hemen atılmak isterseniz sektörel hayata çok yardımcı olacaktır. Bu çalışmalarımın yanında, yarı zamanlı hocalığımın yanında aslında ben sektörde de mimari alanda çeşitli ofislerde çalışmaya devam ediyorum. Bunların katkılarını her zaman görüyorum. Kendinize geliştirip kendinizi ifade edebilir olmanızı öneririm. Önermediğim şeyleri de sıralamam gerekirse kendinizi geri çekmeyin işte gönüllü işlerden. Okumalarınızı, kendi yaptığınız işin dışında yaptığınız şeyleri yapmayı bırakmayın. Hobilerinizin olması sizin için çok büyük avantaj. Ben bu işlerimi yaparken bunların yanında bir de müzikal bir toplulukla birlikte şarkı söylüyordum. Hatta Kabul almadan önce şarkı söylemek için oraya gidiyordum ve oradaki işleri görüyordum sürekli. Öykünüyordum. Sonrasında işte Beykent Üniversitesi'ndeki yaptığım işte yüksek not ortalaması, iyi bir portfolyo, iyi referans mektuplarıyla benim için çok kolay oldu oraya girmek. Bence isteyen her kişi istediği yönde kariyerini ve hayatını şekillendirebilir. Gerekli olan tek şey çalışmak, azim ve disiplin. Bunları yaparken de hayatı severek yapmak. Yani hiçbir şey zul değil bizim için. Keyifle bu hayatı dolu dolu geçirelim hep birlikte.